Uzun zamandır bir şey yemedi.
Anne, anne, Purvi nerede biliyor musun?
Hı? Evet, onu bir süre önce terasa çıkarken gördüm. Çok ağlıyordu. Ne bir şey yedi ne de içti. Virendra, sen de ona iyi davranmadın. Hepimiz biliyoruz ve inanıyoruz ki o asla böyle bir şey yapamaz. Ama yine de ona çok ağır bir ceza verdin. İçinde kalp mi yoksa kaya mı var? Bunu kaldırması çok zor. Onun yerine başka bir kız olsaydı şimdiye kadar intihar ederdi. Hadi git. Git ve onunla konuş. Onu ikna etmeye çalış.
Ya anne ne yapıyorsun? Aralarını bozmak için çok uğraştık. Mutlu evlilik hayatlarını yıkmaya çalıştık ve hatta Karan'a sahte video bile yaptırdık anne. Hepsi o kızın karaktersiz olduğunu abime kanıtlayabilmek için. Peki o satılık gelin ne yaptı? Planımızı bütün köyün önünde bozdu değil mi? Satın aldığımız bir gelin tepemize çıkıyor ve sen ne yapıyorsun anne? Onları tekrar birleştirmeye çalışıyorsun. Neden? Neden ikimizin de geleceğiyle oynuyorsun ha?
Hmm. İşte bunu al. Git ona bu çeki ver. Çünkü ben senin gibi deli değilim. Ne yaparsam yapayım, düşündükten sonra yapıyorum. Virendra'yı o satılık geline iyice düşündükten sonra gönderdim. Çünkü onun bugün köy meclisinde olanlardan sonra yaralı bir kaplan gibi olduğunu biliyorum. Virendra yanına gittiği an ona hemen saldıracak. Virendra'yı oraya ilişkilerini düzeltmek için değil, daha da bozmak için gönderdim. Çünkü o satılık gelin nefretle dolu. Virendra'nın gönlünü almasına izin vermeyecek. <laughs> Sadece bekle. Dram daha yeni başladı.
Purvi, herkesin önünde neler yaşamak zorunda kaldın. Bu şimdiye kadarki en büyük hatamdı. Bugün hayatımın en uğursuz günü Purvi.
Acılarından ve gözyaşlarından sorumlu olan tek kişi benim. Lütfen beni affet Purvi. O kadar büyük bir hata yaptım ki. Sana inanmayarak ve meclis üyelerinin sana ceza vermesini engellemeyerek. Sen suçlu değilsin. Hatta asıl suçlu benim. Bu günahı bilmeden işleyen benim. Lütfen beni affet Purvi. Gerçekten çok büyük bir hata yaptım.
Virendra, kendini suçlu olarak görme lütfen. Aslında bugün olanların hiçbiri senin hatan değildi. Bilemiyorum, belki de bu benim kaderim ve alın yazımdır. Senin yerine başka biri olsaydı ve o kaydı görmüş olsaydı belki de senin bugün yaptığının aynını yapardı. Belki ben de. Ama bir şey söyleyebilir miyim? Bugün kızdığın ve durumuma üzüldüğün için gerçekten iyi hissettim. Bu beni benim için endişelendiğine inandırdı Virendra. Ve tabii beni çok önemsediğini. Herkesin önünde ne kadar kötü bir şekilde karalanmış olsam da yine de ben seninle gurur duydum Virendra. Köy gerçekten çok şanslı. Çünkü senin gibi bir muhtarları var. Adalet söz konusu olduğunda hiç kimseye karşı önyargılı değilsin Virendra. Sadece suçluyu bulup ve yaptıklarından dolayı onu cezalandırırsın. Suçlu kendi karın olsa bile. Bu yüzden ben sana hiç kızmıyorum. Yaptıklarından dolayı hiç üzülmüyorum.
Artık ağlamayı bırak. Yeterince ağladın. Tamam mı?
Buradan uzaklaş Virendra. Seninle hiçbir şey hakkında konuşmak istemediğimi söyledim değil mi? Sana son kez söylüyorum. Sadece buradan git.
Purvi ben, ben biliyorum öfkende, öfkende haklısın ve ben, ben yanıldım. Çok büyük bir hata yaptım. Ama lütfen, lütfen beni bir kez dinle. Sadece senden özür dilemek için buradayım. Ve, ve inan ben ne yaptıysam cehaletten kaynaklanıyordu. Tanrı benim bunu kasıtlı olarak yapmadığımı biliyor. Hiçbir fikrim yoktu ki. Dünyada böyle yeni teknolojiler var, videolar değiştirilebiliyor. İnsanların yüzlerini değiştirerek böyle şeyler yapabildiklerini bilmiyordum. Benim de değişen zamanla birlikte kendimi değiştirmem gerektiğini söylediğinde haklıydın. Günümüzde gelişen tüm yeni teknolojileri öğrenmeliyim. Böylece etrafta neler olup bittiğinin farkında olabilirim. Purvi sen benim cehaletim yüzünden böyle korkunç bir işkenceden geçmek zorunda kaldın. Lütfen bunun için beni affet.
Daha fazla yaklaşma Virendra, yoksa intihar edeceğim. Virendra, daha kaç kez bana bu haksızlığı kaç kez yapmaya devam edeceksin? Bana hiç inanmadın, sen çok üzülüyorum. Virendra, kaç kez böyle özür dilemeye devam edeceksin? Eğer bir kez olursa bu bir hata olarak adlandırılır. Ama eğer tekrarlanırsa o zaman bu bir hata değil, bir suçtur. Ve sen bir suç işledin. Ve bir suç affedilemez. Cezalandırılmayı hak eder. Bu nedenle lütfen buradan uzaklaş Virendra. Sana yalvarıyorum lütfen. Bu sefer seni affetmeyeceğim. Lütfen buradan git artık. Beni duydun mu? Yoksa buradan atlayıp intihar mı etmeliyim?
Hayır, dur, dur Purvi. Ben... Bak, bak ben çok büyük bir hata yaptığımı kabul ediyorum. Ancak cehaletten yapılan bir hata affedilmeyi hak eder. Yani bir... Son bir kez lütfen, lütfen beni affet.
Hayatım boyunca asla affetmeyeceğim seni Virendra. Bu senden gitmeni son isteyişim. En azından bunu yapabilirsin değil mi? Benden uzaklaş. Seni yanımda istemiyorum. Neden duymamakta ısrar ediyorsun?
Purvi, öfkende tamamen haklısın. Bu konuda bir şey söylemeyeceğim ama... Ama lütfen sakin ol ve bir kez düşün. Ve mümkünse lütfen...
Neden Virendra? Bütün bunlar neden? Satılık bir geline neden açıklama yapıyorsun? Bu sana hiç yakışmıyor.
Bu sana yakışmıyor, duyuyor musun? Muhtar Virendra Pratap Singh satılık bir gelini ikna ediyor. Satılık bir gelinden özür diliyor. Hayır, böyle ciddi bir günah işlemek zorunda değilsin sen. Sen beni satın aldın. Beni bu eve getirmeden önce paramı ödedin. Ben senin kölenim. Ve senin de bildiğin gibi bir kölenin görevi efendisinin söylediği her şeye boyun eğmektir. Kendine yapılan tüm adaletsizliğe sessizce katlanmak zorundadır. Efendilerin onurları var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.